<laughs> Oraya mı gitsin? Tamam. <laughs> Oraya çık diyor ona. Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve biz kendimizi dışarı attık. Dışarı çıkmışken de bir vlog başlatmak istedim. Naz.
Babiş.
<laughs> Ah.
Ne oldu? Hadi bakalım.
Yemeğimizi yedik. Birazcık dışarıda vakit geçirdik. Şimdi de markete geldik.
Şimdi seni sattık gidiyoruz.
Evet, beni bıraktınız gidiyorsunuz. Markete geldik. Nasıl meyve alacağım? Eksiklerim vardı. Onları alırım. Nas'ın zaten en sevdiği market alışverişi. Bak şimdi meyveleri görecek ya, başlayacak mama mama.
At babamı ayaklarını.
Hadi otur bakalım.
Şapkanı açalım mı, ister misin? Hı?
Çıkar çıkar aşkım. <laughs> Bizimki çubuk krakeri almış bile.
Baba olmak ya.
Ne yapıyor?
Nasıl tesisat nasıl?
Suluğu nereye taktın? Yemeden oturamıyor. <laughs> İlla bir şey yiyecek.
Hadi.
Hadi bakalım.
Haydi.
Artık eve doğru. Tut bebeğini iyice. Sarıl bebeğine. Yoksa diğer türlü atıyor. Sarıl bebeğine. Tut bebeğine, evet.
Sıkı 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 sarıl, tamam mı babacığım? Sıkı sıkı sarıl aşkım.
Naz. Ne buldun? Havuç. Tamam, ver babaya. Babaya ver. Ya da git dolaba koy onu. Dolaba koy.
Ver babacığım, teşekkür ederim.
Tamam, alabilirsin. Başka var bunun içinde, al.
Boşaltacağız.
Hı. Naz da yardım ediyor bize.
Tabii. Ya en büyük yardımı o yapıyor şu an.
Tamam. Ver onu da babaya.
Ömrüm. Teşekkür ederim babacığım.
Ne istiyorsun?
Mu burada babam mu?
Eve gelir gelmez direkt üzerimi değiştirdim. Birazdan Damla'yla Tuna gelecek. Biz de şimdi poşetten, daha doğrusu Tunca yerleştirmiş. Ben üzerimi değiştirirken bir kısmını yerleştirmiş.
Nasıl gel bir tane? Babacığım. Bak mama.
Ben de şunları çıkaracağım poşetten.
Mama gel.
Hadi geç babanın yanına. Nas da yardım ediyor bize. Şu kokulardan alıyorum arada bir.
Güzel iç, güzel iç.
Zaten biliyorsunuz, sıkı takipçilerim bilir. Bunu şimdi kapının arkasına, yani giriş kapısının arkasına asacağım.
Tamam. Sonra gene içeriz, tamam mı?
Çok güzel kokuyor. Bunları böyle ben genelde şöyle, pardon, şöyle kapının arkasına asıyorum. Böyle giriş kapısının arkasında olduğu zaman o kadar, hani eve girdiğinizde o kadar güzel kokuyor ki. Bir yere gitmiyorum. Ne hadi hadi hadi. Ben bir yere gitmiyorum. Hayır, buradayım.
Hadi çıkın, hadi.
Hadi hadi kapıdayız hadi.
Hadi dışarı.
Bir yere gitmiyorum anneciğim, gel.
Ne hadi? Ne oldu? Hadi hadi.
Bir tanem, bir yere gitmiyorum, gel. Amca gelecek birazdan. Evet. Amca gelecek, hadi gel. Aslında NASA meyve almak için girmiştik.
Gel ellerini sileceğiz.
Tabii birkaç parça daha bir şey aldık. Neler aldık? İşte çilek aldık, muz aldık, elma aldık. Çamaşır suyu bitmişti, çamaşır suyu aldım. Sonrasında şu turşudan aldık. Bu Harras markasının ürünlerini çok seviyorum. Biliyorsunuz bir tek fileye ait bir marka zaten orada satılıyor. Bu markanın ürünlerini çok sevdiğim için bir de oraya gidiyorum. Bir de boza aldım. Bu aralar çünkü böyle bozaya kafayı taktım yani, ama leblebili olacak.
Hayır olsun inşallah.
Saçma sapan konuşma ya.
Yok Naz şey resim çiziyordu, ona dedim içimden.
<laughs>
Sen ne anladın ki?
Ne bileyim, öyle bir geldin ki. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bozayla çamaşır suyunu nereye koyayım?
Bal kabağı aldım çünkü bal kabağı tatlısı yapacağım. Biz de Tunca ne kadar sevmese de en azından ben yiyorum ve çok seviyorum.
Bunlar geçen akşam yedim ama bak hakkımı yedim.
Evet, geçen akşam yedin ilk defa, şoktayım.
Hakkımı
Sen bayağı bir poşet yerleştirmişsin.
gönül koyarım.
Hı?
Lütfen ye.
Mantar aldım. Yaban mersini aldım. Nas yaban mersinini çok seviyor. Yani en sevdiği meyve yaban mersini. En baş sırada yer alıyor. Ay Nas, ödümü patlattın. Gene şu Harras'ın, yani File Market'in bu dondurulmuş pastaları da çok güzel oluyor. Ben bir mozaik pastayı denedim.
Sana boşuna içeri yer yaptım.
Bir de tiramisu'yu denedim. En çok tiramisu'yu sevdim. Tabii başka pastalar da var. Aşkım yalnız bunun buzu çözülmez burada.
Sen boşa içeri oyun alanı yapıyorsun. Ben sana söyleyeyim bak.
Biz buradayız diye oynuyor ama.
Evet.
Bu pastanın yani buzunun çözülmesi o kadar çok zaman alıyor ki. Şimdi bunları hızlı hızlı hemen toparlayayım, yerleştireyim.
Hadi gel sen kenara.
Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Amca geldi.
Sürpriz. Tamam hadi hadi. Diyor ki welcome diyor, gelin diyor, içeri gelin.
Hadi gel, oraya gelin diyor. Damla ile Tuna içeride Nas'la oynuyorlar. Zaten Nas uyuyana kadar full onunla vakit geçiriyorlar. Hiç bizle sohbet bile etmiyorlar. İçeride onlar oynuyorken normalde Damla ile Tunca kabak tatlısı hiç sevmez. Ben de bu sefer kabak tatlısını Airfryer'da denemek istiyorum. Çok merak ettim. Bu fırın poşetleriyle yapılıyormuş. Yani izlediğim videolardan izlediğim kadarıyla öyle gördüm. Ben de öyle deneyeceğim. İnşallah olur. Tuna da çok seviyor. Ben de çok seviyorum kabak tatlısını. Bakalım deneyelim. 15-20 dakikada hazır oluyormuş. Hepsini dolduruyorum. Bu arada kabağı doğrarken parmağımı da kestim. Şimdi fırın poşetinin içerisine koydum. Şöyle bir su bardağı diyeceğim ama benim bu bir su bardağı yani 1,5 su bardağına denk geliyor. Çünkü büyük su bardağı. Şöyle toz şekeri içerisine üzerine gelecek şekilde ekleyeceğim. Sonrasında poşetin ağzını bağlayıp üzerine böyle kürdanlarla delikler açıyorsunuz. 185 derecede 30 dakika. Tamam, başladı. 30 dakika. Al bakalım. <gasps> Ay.
Yaşasın.
Evet. Size kabak tatlısının en son halini göstereyim. Ama 30 dakikada pişmedi. Yani nereden baksanız bir 50 dakikada anca pişti. Tabii bir de tadına bakmak lazım. Yani şu an çok güzel gözüküyor. Artık tadına da baktıktan sonra tekrardan sizi bilgilendiririm. Günaydın. Gerçi bize çoktan günaydın. Çünkü saatlerimiz şu anda 12.30'a geliyor. Hatta Nas'ın öğle uykusu geldi bile. Biz sabah kalktık. Ah yavaş. Biz sabah erkenden kalktık. Her zamanki gibi kızımla birlikte kahvaltı ettik. Şimdi de üzerini değiştiriyordum ama evin içerisi şu anda 28 derece. Aşırı derecede sıcak. O yüzden üstüne bir şey giydirmedim. Çok terlemişti. Sırtı falan bayağı terliydi. Anneciğim çoraplarını giyelim mi? Nerede çorapların? Aa, ben mi bulayım? Orada ama koltuğun üstünde. Teşekkür ederim. Bak orada da var. Orada da var.
Teşekkür ederim. Ama otur giydireyim çoraplarını. Oraya mı oturacaksın? Tamam. Hadi otur bakalım. Şu anda bayağı bir dağıldık. Nasıl üzerine değiştireceğim diye. Ne oldu? Tamam. Çoraplarını giyelim. Sen giy o zaman. Giy çorabını. Öpeyim mi? Giyecekmiş. Geldi mi? Gelmemiş ki. Birazcık uyusun mu kuş? Yapsın mı? Evet. Kuş uyumuş, tamam mı? Evet, oraya geliyordu ama gelmemiş. Aa. Gelmiş mi? Aa, gelmemiş. Peki. Bu arada vlogun başında size göstermiştim. Tam tabii detaylı gösteremedim. Nasıl şu masa sandalyeden aldım. Bundan da bir tane kalmıştı. Zaten böyle bir şey istiyordum. Çünkü annemlerde çok hoşuna gidiyor. Böyle masaya oturup bir şeyler yazmak, kitaplara bakmak, işte şuradaki tabletiyle çizim yapmak, burada bir şeyler yapmak çok hoşuna gidiyor. Ben de böyle ikili sandalyesi olanından aldım. O kadar minik ki yani kamerada aslında birazcık büyük duruyor gibi. Ama o kadar minik ve o kadar tatlı ki eğer linkini bulabilirsem bırakırım sizler için. Çünkü ben mağazadan aldım. Aşağıda oynuyoruz Naz. Koltuğun üstünde oynamıyoruz, tamam mı? Lütfen. Ne oldu? Hanife teyzeyi arayalım mı? Tamam. Dur Hanife teyzeyi arayalım. Nerede telefonumuz? Aa, dur bulalım. Bakalım açacak mı? Gel. Bakalım eğer açarsa. Gerçi uyuyor da olabilir mi? Ya da Mustafa Ali öğlen uykusuna da yatırıyor olabilir. Neyse ben onu böyle arıyorum. Eğer o müsait olursa zaten bana geri dönüyor, arıyor beni gün içerisinde. Şu an çaldırdım ama daha fazla uzun çaldırmak istemiyorum. Çünkü Mustafa Ali'nin de öğlen uykusu olabilir. Çok merak ediyorum tabii ki herkesi. Yani ama Hanife'ye yazdım, Emine'ye yazdım. Çok şükür iyiler, soruyorsunuz yorumlarda da. Hanife teyze mesaj atmış. Arabayı park ediyormuş, arayacakmış, tamam mı? Evet, tamam. Tabii ki yani psikolojik olarak ne kadar hani iyiler dememiz ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ama çok şükür ki sağlıkları yerinde. Zor, çok zor. Gerçekten zor. Rabbim gerçekten oradaki tüm herkesin yardımcısı olsun.
Hele ki zaten sosyal medyada günler boyunca o bebeklerin, çocukların videolarını gördükçe o kadar çok ağladım ki böyle tabii ki hala içim çok dolu. İçimi dökmeye kalkarsam ağlarım biliyorum. Nas'ın yanında ağlamak istemiyorum. Zaten birkaç defa Nas'ı uyuttuktan sonra böyle akşam uykusuna yatırdıktan sonra Nas'ı izlerken çok ağladım. Çocukların videolarını gördükçe çok çok ağladım. Hatta Nas o sırada uyuyordu. Tunca kameradan görmüş. Geldi yanıma, işte balkona çıkardı beni. Sonra Tunca'ya dedim ki, Tunca dedim, bu çocukların, bebeklerin hepsi hani o akşam annesiyle babasıyla evde oyun oynuyordu. Anneleri de onlara pijamalarını giydirdi, öptü, kokladı, uyuttu. Ben bayağı böyle bir doluyum. Aslında tabii ki böyle konuşup içimi dökmek isterim. Ne oldu anneciğim? Arayacak Hanife teyze, tamam mı? Evet, araba park ediyormuş, tamam mı? Arayacak bizi müsait olduğunda. Evet, tamam mı? Evet. Biliyorum şu anda herkes aynı şeyi yaşıyor. Ben de zaten bu korku hep vardı. Yani bu deprem korkusu bende her zaman vardı. Aa, Hanife görüntülü arıyor. Gel, Hanife teyze arıyor. <gasps> Haniş.
Hey, bebişim. Ne
Mustafa Ali nerede de?
yapıyorsun aşkım?
Mustafa Ali nerede de? Aa, uyumuş.
Mustafa Ali.
Sen de uyuyacaksın. Evet.
Ne yapıyorsun tatlım? Hı?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Hiçbir şey, ne yapayım? Uyudu da Mustafa Ali.
Naz öğlen uykusuna yattı. Biz de Hanife ile görüntülü görüştük ve görüntülü görüşmek çok iyi geldi. Hanife'yi görmek çok iyi geldi. Mustafa Ali uyuyordu. Arabada uyumuş. Biz de öyle sohbet ettik. Dediğim gibi Hanife'yi görmek birazcık iyi geldi. Yani tabii ki hala üzülüyoruz. Korkularımız var. Şunu anladım. İnsan anne olduktan sonra kendi için korkmuyormuş. İnsan anne olduktan sonra sadece evladı için korkuyormuş. Böyle akşamları hava kararınca gerçekten içim daralıyor. Böyle akşam işte Naz uyuduktan sonra, Tunca da uyuduktan sonra böyle tek kalıyorum ya salonda. Uyuyamıyorum zaten. Artık gözlerim ne zaman kapanacak duruma gelirse O zaman yatağa geçip yatıyorum. Biliyorsunuz Nas'ın odasını ayırmıştık. Bir haftadır kendi odasında yatıyordu. Ama artık bizim yanımızda yatıyor şu anda. Yani şu anda odasında uyumuyor Nas. Çünkü yapamıyorum. Şu anda ayıramam. Şu anda ayırmayı düşünmüyorum tekrardan odasını. Ne beşiğinde ne odasında, direkt bizim ortamızda yatıyor. Bizim yanımızda yatıyor. Çünkü psikolojik olarak iyi değilim. Sürekli aklımda düşünmemeye çalışıyorum ama hep böyle bir kötü senaryolar. Yani gece kafamı yastığa koyuyorum ya. Hani yatmadan önce çünkü sosyal medyaya giriyorum, bakıyorum. Önüme böyle sürekli videolar çıkıyor. Bu sefer tam yatacağım vakit öyle videoları görünce daha bir kötü oluyorum. İşte biliyorum hepiniz böyle düşünüyorsunuz. İşte acaba nasıl korurum? İşte nereye acaba çöksek? Acaba nerede dursak? Ne yapsak? Ya aklımda sürekli böyle şeyler var. Bir de şöyle mesela arkadaşlarımızla bir araya gelip oturuyoruz. İşte bize oturmaya geliyorlar. Damlaları, Tunaları çağırdık. Dün akşam işte Damla ile Tuna geldi ki bu süreçte Damla ile Tunalar hep bize geldiler. Çünkü bende çok bayağı bir korku var. Bu korku hala devam ediyor. En azından birlikte toplanınca azıcık kafam dağılıyor. Yani böyle sohbet edince, konu değişince gerçekten kafam dağılıyor. Tabii herkes akşam evine geri dönünce, Tunca ile Nas uyuyunca, gene kendi kendime kalınca kendi kendimi yiyorum. Ama artık birazcık da toparlanmam gerektiğini düşünüyorum. Evet, insanın elinde değil. Yani gerçekten bunu düşünmemek insanın elinde değil. Böyle nasıl akşamları uyurken izliyorum. Bilmiyorum. Çok zor. Sonrasında artık zaten geceleri oturunca böyle şey izliyorum. İşte vlog atan arkadaşlarımızın kanallarını izliyorum. Onlara bakıyorum. Çünkü kafam dağılsın diye. Diğer türlü akşam yatmadan önce böyle işte depremle ilgili videolar izliyordum. Bu beni daha da kötü yapmaya başladı. Çünkü normalde zaten ben korkan bir insanım. Rabbim inşallah bir daha yaşatmasın. Hiç kimseyi evladından ayırmasın. Hiçbir evladı da anne babasından ayırmasın. Diyorum ya, böyle oturup şurada saatlerce konuşabilirim. Gerçekten dakikalarca konuşabilirim. Böyle ki bana daha iyi gelecek biliyorum. Böyle içimi dökmek isterim, konuşmak isterim ama mesela şimdi Nas uyuyorken kalkıp yani yemek yapmam gerekiyor. Sonuçta Nas uyandığında acıkmış olacak. Zaten Nas uyanıkken de böyle oturup dakikalarca videonun karşısında rahat rahat konuşamıyorum. Çünkü Nas'la ilgilenmem gerekiyor. Hayat bir şekilde devam ediyor. Etmek zorunda. Dediğim gibi çocuklarımız var. Hatta ben böyle zifiri karanlıkta bile yatamam. Yani bir yerde bir ışık yanacak. Hep öyleydim. Çünkü ben de 99 depreminde 5-6 yaşlarındaydım ve hatırlıyorum. Öyle.
Şimdi bir çorba yapayım nasıl? Sonrasında ne yemek yaparım bilmiyorum. Naz çorbasını içti değil mi? Bitmiş mi? Aa, evet çorbam bit. Tamam, çilek vereceğim. Tamam, söz verdim. Kim gelecek bize? Dedeyle anneanne gelecek değil mi? Evet, teyzeyi okuldan almaya gitmişler. Sonra da bize gelecekler. Ben de belki annemler gelince bir duşa girerim. Duşa girmeye bile insan gerçekten korkuyor.
Mimi.
Tamam. Şimdi verdim anneciğim, bitti. O kadar çok seviyor ki meyveyi. Tabii Nas'ın da sevmediği şeyler var. Mesela hala peynir yemiyor. Hiçbir çeşidini yemiyor. Kahvaltıyla bir tek yumurta yani kahvaltıda. Onun haricinde öyle kahvaltıda bir şey yemez. Sadece omlet. Öyle haşlanmış yumurta da değil. Domates sevmez. O yüzden domates çorbası da içmez. Sonrasında enginar hiç sevmez. Avokado sevmez. Yapacak bir şey yok. Ya elbet yiyecek ya da belki bilmiyorum. Hala kaç yaşına gelirse gelsin peynir yemeyen aramızda arkadaşlar da varmış. Ne yiyorsun?
Biri.
Meyve. Evet. Afiyet olsun. Kurban olurum. O ellerini yerim senin meyveyle birlikte. Ne oldu? Nereye çıkıyorsun? Ya kurban olurum. Çiçek çizeyim mi? Çiçek çizeyim. Dur. <laughs> Dur. Dur. Dur dur, tamam durdum. Evet anneciğim. Annemler de şimdi bana geliyorlarmış. Çay demleyeceğim. Simit alacakmış gelirken. Saatlerimiz şu anda 7'yi 17 geçiyor. Ben de annemler buradayken hemen bir duş aldım çıktım. Annemler de biraz önce eve geçtiler. Tunca da işten gelmek üzere. Ben de birazdan masayı hazırlayacağım. Artık Tunca geldiği zaman da nasıl yıkarız? Çünkü çok seviyor. Yani suyu bu kadar seviyorken o yüzden bu fırsatı değerlendirmek istiyorum. Çünkü eskiden nasıl gerçekten zar zor yıkıyorduk. Yani o kadar zor yıkıyorduk ki hele ki o saçını çığlık kıyametti. Bir de öpüyor, kıyamıyor. Nereye götürüyorsun? O bebekler nereye gidiyor anlamadım. Bebekleri beşiğin içine mi atıyorsun? Nereye atıyorsun? Bu aynayı aranızda hatırlayanlar vardır belki. Nas'ın odasında asılıydı. Yatağın üzerinde olduğu için o ayna. Onu zaten yatağa koyduğumuz gibi o aynayı çıkarmıştık duvardan. Onu da koyacak yer bulamadım. Beşiğin içerisine koydum. Nas zaten bu beşiğinde yatmıyor. Nas, bütün bebekleri oraya mı taşıdın? Ha, onu da mı götüreceksin? Peki.
Nereye? Tamam. Ben de yastıkları yıkamıştım. Onları şimdi makineden çıkartayım. Sonrasında kurutmada çamaşırlarım var ama tabii bekleye bekleye kırıştılar. Bunları çıkarıp katlamam gerekiyor. Gerçekten aslında hiç iş yapasım yok. <laughs> Ömrüm, ömrüm, ömrüm. <laughs>
Oh.
Afiyet olsun Naz. Bak makarnayı gördü yine. Tam bir makarna aşığı. Çok mu seviyorsun makarnayı? Saatlerimiz gece 2:30. Ben tabii hala ayaktayım. Ve televizyon karşımda açık haberleri izliyorum. Önce malum erken kalktığı için ve iş yeri uzakta olduğu için o yattı uyudu çoktan. Öyle yani. Hepimiz şu anda aynı şeyleri yaşıyoruz. Hepimiz şu anda aynı psikolojideyiz. Yani inanın ben burada ki biraz önce dediğim gibi hani böyle birkaç tane arkadaşın videolarını izledim. Hani birazcık kafam dağılsın diye. Burada kimsenin kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden lütfen kimseyi kırmayın, incitmeyin. Neyse, bu vlogumu da artık burada sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.